Bazı filmler vardır. Daha fragmanını gördüğünüz anda sizi içine çeker. Renkleriyle, müziğiyle, duygusuyla. İşte Vahşi Robot benim için öyle bir film oldu. İlk görüntülerdeki ormanın görkemi, karakterlerin gözlerindeki ifade, anlatılacak hikayenin sıcaklığı hepsi bana bu filmin bambaşka olacağını hissettirdi ve izlediğimde yanılmadığımı gördüm. Hikayemizin merkezinde Rose adında bir robot var. Bir kaza sonucu kendini vahşi bir ormanın ortasında buluyor. Soğuk metalden yapılmış, mekanik zekaya sahip, doğaya tamamen yabancı bir varlık. İlk bakışta buraya ait değil ama hayat bazen insanı ya da bu durumda bir makineyi hiç hazır olmadığı yolculuklara çıkarır. Rose hayatta kalmak için öğrenmek ve uyum sağlamak zorunda ve zamanla sadece çevresine uyum sağlamakla kalmıyor, kalbini de açmaya başlıyor. Bu yolculuğun en dokunaklı yanı Rose'un bir kaz yavrusuyla kurduğu bağ. Adı Parlak Gaga. Yetim kalmış, tek başına yaşayamayacak kadar savunmasız bir yavru. Rose bir robot olmasına rağmen ona annelik yapmaya başlıyor. İşte burada filmin kalbi atmaya başlıyor. Çünkü bu sahneler bize şunu gösteriyor. Aile sadece kan bağıyla kurulmaz. Bazen en beklenmedik bağlar en güçlü aileleri yaratır. Rose'un yanında bir de kurnaz tilki var. Tilki karakteri adı üstünde kurnazlığıyla hem mizahı hem de ormanın sertliğini temsil ediyor. Onunla olan sahneler hikayeyi hem hafiflik hem de gerçeklik katıyor. Çünkü doğa sadece masum bir yer değil, aynı zamanda acımasız, tehlikeli ve hesapçı bir dünya. Peki bu filmi bu kadar özel yapan ne? Aslında robotun insanlık kazanması. Bir yabancının aile bulması sinemada daha önce defalarca işlenmiş bir tema. Ama Vahşi Robot bunu samimiyetle yapıyor. Hiçbir sahnesinde duygularını saklamıyor. İronik ya da alaycı olmuyor. Günümüzde pek çok film seyirciyle dalga geçer gibi mesafeli bir dil kullanıyor. Ama bu film öyle değil. Rose'un Parlak Gaga'ya annelik etmeye çalışması o kadar saf, o kadar gerçek hissettiriyor ki ister istemez gülümserken gözlerinizde doluyor. Ama film sadece tatlı sahnelerden oluşmuyor. Daha ilk yarım saatte doğanın karanlık yüzüyle tanışıyoruz. Ölüm, kayıp, mücadele. Hayvanların birbirini avlaması, güçlü olanın hayatta kalması, bunlar öylesine araya serpiştirilmiş detaylar değil. Hikayeyi daha da sahici yapan unsurlar. Hatta bazı anlarda kara mizahla sunuluyor ve seyirci hem gülüyor hem de irkiliyor. Bu yüzden finaldeki umut dolu anlar bize daha güçlü geliyor. Çünkü mutluluğun kolay kazanılmadığını, kayıplarla dolu bir yolculuktan geçtiğini biliyoruz. Ve tabii ki görsellik. Vahşi Robot son yıllarda gördüğüm en etkileyici animasyonlarından biri. Sanki her sahne el boyamasıyla yapılmış gibi. Ormandaki gün doğumunu izlerken içiniz ısınıyor. Fırtına sahnelerini ekrana bakarken gerçekten kaygı hissediyorsunuz. Bu kadar estetik bir dünyada bu kadar gerçek duygular yaşatmak, işte animasyonun gücü bu. Bence filmin en önemli yanı verdiği mesaj. Rose'un hikayesi aslında bizim hikayemiz. Hepimiz hayatımızda bazen yabancı hissettiğimiz yerlere düşüyoruz. Yeni bir okul, yeni bir şehir, yeni bir iş. İlk bakışta yabancıyız.
Uyumsuzuz, yalnızız ama zamanla öğreniyoruz, uyum sağlıyoruz, bağ kuruyoruz ve bazen hiç beklemediğimiz anda bir aile buluyoruz. Rose'un vahşi bir ormanda anneye dönüşmesi aslında hepimizin yolculuğunun bir metaforu. Kendi açımdan şunu söylemeliyim. Bu film bana çok ilham verdi. Çünkü benim hayalim de sadece görsel bir şölen sunmak değil, izleyicinin kalbine dokunmak. Vahşi Robot bana şunu gösterdi. Samimiyet her zaman kazanıyor. Eğer hikayeni kalbinden anlatırsan insanlar bunu hissediyor. Sonuç olarak Vahşi Robot benim gözümde şimdiden bir klasik. Bir makinenin bir anneye, bir yabancının bir aileye dönüşme hikayesi. Samimiyetle, görselliğiyle ve verdiği evrensel mesajlarla kalbimize dokunuyor. Benim düşüncem şu, bu film sadece çocukların değil, herkesin izlemesi gereken bir yapım. Çünkü içinde hepimizin kendinden bir parça bulacağı bir şey var. Eğer hala izlemediyseniz mutlaka izleyin. Çünkü Vahşi Robot yalnızca bir animasyon değil, aynı zamanda kalbinize işleyen bir yolculuk.